Kamu Taşeron Haber kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile yine bir haberle sizlerle beraberiz. Kemal Demir kardeşimizin yazmış olduğu bir paylaşım sizlerle paylaşıyoruz. Eline emeğine sağlık bu arada Kemal Demir kardeşinin. Hele toplanın dostlar. Son kez maaşlar ve geriye dönükler hakkında detaylı paylaşım yapacağım. Lütfen bu konuyu geçelim artık olur mu? Neredeyse defalarca paylaşımlar yaptık ama verdiğin cevabın altına yine de aynı soruyu soran var. Biz emek verip paylaşımlar yapıyoruz, zaman harcıyoruz. Hatta sosyal medyalarımdan ulaşanlara yine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bir zahmet paylaşımları dikkatlice okuyalım olur mu dostlar? Geçmiş paylaşımları görmemiş olabilirsiniz. Sayfayı inceleyelim. Tüm sorularınıza zaten cevap bulacaksınız. Evet, gelelim son kez anlatmaya. Öncelikle şu an kimsenin maaşı zamlanmadı. Onu başta belirteyim ki bordroya bakan hani zam demesin ki soran var şu an. Kamu çerçeve protokolü zamlara uygulanması için sözleşme beklenen kurumlardaki öncelikle sözleşme imzalanması lazım. Zam sonrası en düşük yevmiye brüt 725 TL olacak. Mevcut sendikal haklarınızda %45 zam uygulanacak. Zam sonrası en düşük maaş %20 vergide 18.000 22.000 arası olacak. Bu fark neden diye soran olursa kimi kurumda yemek ücreti yok, kimi kurumda var. Bir günlük yemek bedeli net 94.25 TL olacak. Kimi kurumda X hak var, kimi kurumda yok. Sözleşmelerde ne zaman imzalanır bilemeyiz. Ancak geçmiş dönemlere baktığımızda kamu çerçeve protokolü imzalandıktan en geç 1-2 ay içinde kurumlarda sözleşme imzalandığını görmekteyiz. Kurumunuzda sözleşmeyi imzaladığı zaman zamsız aldığınız ücretlerin zam farklarını alacaksınız. Miktar yine kurumlardaki haklara göre ve işçinin aldığı ücrete göre değişiyor. 1 Ocak 2023 sözleşme başlangıç tarihi olan kurumlarda yevmiyesi 333.60 TL olana %20 vergide en düşük net geriye dönük fark 60.000 TL ödenecektir. Geriye dönük fark ücretlerinin belirli bir ödeme tarihi yoktur. Ancak genelde 1-2 ay içinde hesaplanıp tarafınıza ödenir. Sözleşme imzalanması Mayıs sonuna kalırsa geriye dönük miktarı artacaktır. Yevmiye 333.60 TL üzerinde olan haliyle zam farkı daha az alacak.
Sözleşme başlangıç tarihi 1 Ocak, 1 Ocak 2023 olanlara Temmuz ayında birinci yıl ikinci 6 ay zammı olarak %15 zam uygulanacak. Eğer Temmuz sonrası sözleşme imzalanırsa zamlı maaş Ocak ve Temmuz zamları ile birlikte alacaksınız. Bu durumda en düşük YM 725 TL değil 833.75 TL olacak. Sendikalı haklarına da önce %45 sonra üzerine %15 zam uygulanmış olacaktır. Kamu çerçeve protokolünde olan ve tablosunu sayfamızda defalarca paylaştığımız haklar şu an kurumunuzda yoksa sözleşme imzalanınca olacaktır. Artık maaş ve geriye dönük farklar konusunu lütfen kapatalım. Zaten sözleşmeler imzalanınca detaylı olarak tablolar halinde detaylı paylaşımlarımız olacak. Çalışan kardeşlerimize kolaylıklar, istirahat edenlere ise hayırlı hafta sonları diliyorum. Herkese Allah'a emanet diyorum diye bir yazı paylaşmış Kemal Demir kardeşimiz. Bu yazısından dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı destekleyip abone olup beğenip paylaşırsanız, bildirim zilini açarsanız en yeni, en güncel videolardan haberdar olursunuz diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.